Merhabalar, ben Büşra. Şen Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, ağızda kıyır kıyır olan enfes tarçınlı bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Hadi gelin şimdi kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz şu şekilde. 250 gram tereyağı, 1 su bardağı nişasta, 3 çorba kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın, alabildiği kadar un, 1 vanilya, 1 kabartma tozu. Kurabiyeler piştikten sonrası için 1 su bardağı toz şeker ya da pudra şekeri, 1 yemek kaşığı tarçın. Oda ısısındaki tereyağımızı bir kaseye alalım. Üstüne 1 su bardağı nişasta, 3 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tarçını koyup karıştıralım. Daha sonra 1 paket vanilya, kabartma tozunu ve unumuzu ekleyip kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Ben yaklaşık 3 su bardağı kadar un kullandım. Siz 2 bardaktan sonra dikkatli bir şekilde ekleme yapın. Evet, hamurumuzdan küçük parçalar koparıp yuvarlamaya başlayalım. Bu aşamada fırınımı 180 dereceye getirdim. Hazır olan tepsimizi önceden ısıtılmış fırına koyalım ve üstü kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkan kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıkınca şeker ve tarçın karışımına bulayalım. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Çay ve kahve sunumlarınıza eşlik edecek harika bir lezzet. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.